Selamünaleyküm herkese. Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün deneyeceğiniz tütün DOZAJ Black. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız da videomuza başlıyoruz artık. DOZAJ Black bir Türk markası, bildiğiniz gibi İstanbul'da üretilen bir marka. Kutusu bu arada yurt dışı için üretilmiş olan Nutella aroması. Nutella değil, bakın Nutella aroması. Çünkü isim hakkından dolayı adamı yamulturlar diye kendileri böyle bir şey yapmış. Sağ olsun Kamşişa tarafından bize gönderildi. Dozajın yurt dışı paketlerinin daha iyi, daha güzel olduğu geçiyordu. Bu da İskender Bey'in elinden çıkma tütünlerden biri olarak bizi acaba nasıl dedirttiği için bir tadına bakalım dedik. Öncelikle kutunun etrafını incelediğimiz zaman ne yazıyor? Mari Tobacco tarafından üretildiği yazıyor. Üzerinde küçük bir kare kod var. Sigara veyahut da nargile, yani tütün ürünü içmenin vücuda ciddi derecede zarar verdiğini ifade eden birkaç yazı var. Başka da hiçbir şey yok. Tarih bakmaya çalışıyorum sağında solunda acaba tarih var mı? Benim gözümden kaçtı mı ya daha doğrusu bu? Evet, ben herhangi bir yerinde tarih göremedim. Evet, göremedim. Altında yok. Altında herhangi bir şekilde tarihi yok. Üstünde herhangi bir şekilde tarihi yok. Ben bu paketi şöyle bir tık açtıktan sonra valla dozajın darkları fena değil. Yani blondları da fena değil. Adamlar fena yapmıyorlar ya. Ne yalan söyleyelim. Şimdi şurada sizinle beraber bir tartalım bu arkadaşı. Heh. Tamam. Ben size bir şey söyleyeyim. Dış kabı falan 40 gram tutar mı? Tutabilir ya. Açtıkça böyle şey olur mu diyorsunuz? İlk katını bir açayım. Oo, Bu arada güzel bir görüntü oldu. Aynen tutar. Neyse size uzatmadan şöyle açınca karşınıza ne geliyor onu göstermek istiyorum. Dozajın yurt dışı paketlerini açtığımız zaman karşımıza bu arkadaş geliyor. Yani güzel bir dozaj, mini bir dark kataloğu geliyor. Görüyor musunuz ne güzel ya? Vallahi. Şimdi tütünün kokusunu da merak ediyorum. Nutella Nutella ama acaba nasıl bir Nutella? Oh. Hani Nutella'nın böyle açtığınız zaman bu Nutella'dan ziyade birazcık daha zaten Nutella yazmışlar da Choco Krem'e daha çok benziyor çünkü. Hani Nutella birazcık daha çikolatanın ön planda olduğu, fındığın daha geri planda olduğu bir şeydir. Choco Krem ise birazcık daha fındığın ön planda olduğu, çikolatanın daha geri planda olduğu bir şeydir. Yani ters orantılı oluyor. Şimdi Choco Krem'i çok beğenen vardır. Nutella'yı çok beğenen vardır. Çok fazla uzatmayacağım, kusura bakmayın. Bunun kokusu birazcık daha fındık ağırlıklı, fındık yoğunluklu olduğunu söyleyebilirim ama bu şekilde de Choco Krem tarzı, Nutella tarzı şeyler var.
Yapı olarak baktığımız zaman gayet çöplü bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Buradan dış taraftan görünüşü çok fazla çöp olduğunu gösteriyor. Şöyle bir sağlam bir yakın çekim de çekelim değil mi? Heh. Görüyorsunuz yapısı şu halde, hiç karıştırmadım, dokunmadım. Direkt olarak paketten açar açmaz size göstermek istedim. Dark bir tütün. Dark tütünlerde genelde renkler sarımsı ve siyahımsı oluyor. Tam siyah da olmaz, tam sarı da olmaz. Ama koku kesinlikle beni etkilediğini söyleyebilirim ve o şekilde de hızlı bir şekilde hemen bunun gidip içimini yapmak istediğimi de size belirtmek istiyorum. Bence bu aroma çok sek içilecek bir kokuya sahip değil ama her zamanki gibi biz sek içip bunun yoğunluğunu ve geri kalan şeylerini test edip sizinle beraber acaba nasılmış görelim. Hemen dozaj bileğimizin yapımına geçiyoruz. Dozaj Nutella'yı denemeye geldik. Bir 15 dakikadır falan demlendiği için şu an çekmeye tırsıyorum biraz. İçelim öyle karar verelim, hadi bakalım. Belli notalar var. Şimdi onları size teker teker tarif etmeye çalışacağım. Lüle olarak Solaris kullanıyorum, yani delikli lüle gördüğünüz gibi. Aroma daha yoğun, daha ağır bir şekilde gelir ki muhtemelen suyunu, rengini, her şeyini mındar edecek. Tabi şişe kırmızı olduğu için ben bunu görmeyeceğim. Böyle bir durum da var. Yani delikli lülede içtiğiniz zaman ya şerbetliğiniz olacak ya da suyu berbat ediyor. Bu tatta bazı değişikliklere de bazen sebep oluyor. Onu da söyleyeyim. Başlangıçta ilk başta böyle bir kavrulmuş fındık ve çikolatamsı bir tatla bizi karşılıyor. DOZAJ Nutella. Şimdi Nutella, daha doğrusu Nutella ismini kullanamazlar. Nutella aroması, yani şokella aroması, fark eden bir şey yok benim için. Bu tarz şeylerde çok takılmam ben isimlere. Her neyse. Dediğim gibi başlangıç notalarında ilk başta hafif çikolatamsı bir tat ve kavrulmuş fındık tadı geliyor. Fındık çok kavrulmuş yalnız, böyle hani yanımsı bir tada dönüşmüş ve yine her zamanki gibi dozajda her zaman aldığım gibi yapay bir tat alıyorum.
Yapay tat dediğimde yani her zaman açıklamaya çalışıyorum. Birazcık böyle alttan gelen farklı bir tat alıyorum yani ondan. Yapay dediğim o. Yani sadece bu ikisinin tadını alsam yine daha iyi olduğunu söyleyebileceğim ama bu tat birazcık daha farklılaştırıyor. Bu arada delikli bir lülede dark içmeyi deneyebilirsiniz. Eğer nikotin eşiğiniz yüksekse bunu denemenizi de, hatta daha iyi tat almanız için bazı aromalar da güzel gidiyor. Ama bunu denerken şuna dikkat edin. İki çeşit dolum yapılıyor genelde bunda. Zaten Lotus için olanı anlatmıyorum ben. Folyo için olanı anlatıyorum. Folyo daha da ağırlaştırır. Onu da söyleyeyim. Lotus daha hafif içim yaparsınız bunda. Lotus'ta değil yani şeyde içerseniz, benim gibi bu şekilde folyolu içerseniz yapacağınız ilk şey ilk denemede lüleyi yarım doldurun. Yani dark biraz ağırdır çünkü. Full doldurursanız hem çok güçlü bir içim olur sizin için, hem de ağırlığından dolayı ilk başta bayağı bir zorlar yani. Hani bir saat boyunca nargile içeceğim diye işkence çekmenizi de istemiyorum açıkçası. Daha zaten şu anda başlangıç aşamalarında birazcık içeyim, ondan sonra size her türlü yerini daha net açıklarım. Birazdan görüşmek üzere. Ortalama 1 saat 20 dakikadır falan içiyorum nargileyi. İçiliyor. Değişik bir Nutella olmuş. Yani neden değişik bir Nutella olmuş? Çünkü fındık tadı önde geliyor yani. Hoş bir fındık tadı geliyor. Yalan değil, kavrulmuş güzel bir fındık tadı geliyor. Ama o yapay tat içinde devam eden bir şey yapıyor yani, etki yapıyor. Bu da benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Çikolata aroması da az olsa da güzel bir şekilde geliyor. Yani fındık tadının hemen arkasında geliyor zaten. Güzel bir şekilde geliyor. Bence tutturmuşlar yani, az da olsa tutturmuşlar. Keşke o içinde dediğim yapay tat dediğim tadı tam olarak size tarif edebilsem. Çok daha iyi olur ama yani benim içtiğim nargilelerde böyle bir tat genelde pek olmadığı için size neyden kaynaklandığını da tam olarak söyleyemiyorum ama yani aldığım şey bu. Yalan değil. Dozajın her nargilesinde olduğu gibi ısı dengesi. Yani bunda tamamen hepsi ısı dengesiyle alakalı. Çok fazla ısı dengesi isteyen bir tütün. Her tütün ısı dengesi ister ama bu ısıyı çok dengeli tutmanız gereken bir tütün olduğunu söyleyebilirim size. Yani dengeli tuttuğunuz zaman açıkçası güzel bir içim sağlıyor size yani. Neyse ben çok fazla uzatmayacağım. Biraz direkt puanlamaya geçip ondan sonra bitirelim isterseniz. Puanlama tablomuzu şurada açalım. Aromasal olarak ilk başta ben buna kaç vereceğim? Ben dediğim gibi fındık tadı güzel bir şekilde geliyor. Ama çok ön planda geliyor. Çikolata tadı onun hemen arkasında geliyor. Onun için ben buna 6 vermek istiyorum.
O yapay tat olmasaydı birazcık daha iyi bir puanlamayı hak ediyordu. Onu da söyleyeceğim. Yoğunluk olarak baktığımız zaman klasik bir dark karakteristiğini tamamen taşıyor. Hani ben böyle bir delikli lülede bile rahatlıkla içebiliyorum ama ağırlığını bir şekilde hissettiriyor yani, onu da söyleyeyim. Onun için ağırlığına da 6 vereceğim. Duman olarak baktığımız zaman dumanı öyle aman aman süper bir dumanı yok ama orta seviyelerde giden bir dumanı var. Onun için 5 vermek istiyorum. Son olarak kokuya geleceğiz. İçeride bir Nutella kokusu kaldı mı? Hayır. Daha çok fındığımsı bir koku aldım. Birazcık daha yanık bir fındık kokusu aldığımı söyleyebilirim. Onun için de ben kokuya 3 vermek istiyorum. Çünkü dediğim gibi yani o koku farklı bir olay. Yani o kokuyu tam olarak yansıtamamışlar. Ama yansıtamamışlardan kastım zaten tütünün tadıyla alakalı bir şey bu. Yani ondan dolayı yansıtamamışlar. Yani dozaj şu anda fena değil. Orta seviye bir dark içicisi olarak gider. Yani eğer başlangıç içinde düşünüyorsanız fena değil, içilebilir. Güzel bir aroma. Ama dediğim gibi bazı şeyler de düzeltilse çok daha iyi olur. Biz zaten bu eleştiriyi daha iyi olabilsinler diye yapıyoruz. Yani biz durumdan memnuniyetimizin seviyesini yükseltmek için yapıyoruz. Umarım bu videoyu da izleyip bunu da göz ardı etmezler. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hadi eyvallah.